Şimdi arkadaşlar, bu sunduğum evin fiyatı 450 bin euroya tekabül ediyor. Yani 380 bin sterlin değil mi? 380 bin sterlin. Şu girdiğimiz ev burası. Tekabül 440 bin euro yapıyor. Euro ödeme imkanınız var. Ve geldik buraya. Ve geldik. Deniz önümüzde. Deniz burada. Deniz şurada.
Burada sosyal tesisler var ama.
Evet, sosyal tesisler var burada.
Ona sonra gireriz. Şuraya.
Tamam, harika. Sitenin içinden en yakın denize şu alandan gidiliyor. Bahçe payları bakın büyük burada. Bahçe payları bayağı büyük. Bakın. Çoğunda hayat başlarında oturuyorlar. Deniz burada. Deniz burada. Şurada Allah, o neydi lan? Aşırı gene. Korktum Alta, neydi o? Çamurmuş. Site daha tamamen bitmedi. Daha burada villaların içinde. Bakın şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Villaların içinde şu an şey var. Tadilatlı olanlar da var. Eğer aldığınız zaman bir ay içinde anahtar teslim oluyor. Bir ay sürmeden anahtar teslim oluyor. Evet, burada bir tane villamız var satılık. Kaç para burası? Bu villa?
765 bin sterlin.
Anladım.
Yaklaşık 1 milyon euro.
Ha. Şimdi yer böyle. Bir dakika. Denize sıfır bir proje.